Hemen yanında bir sürü takılı hocam.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Temiz onlar.
Bakarım. Şimdi hemen
Uğurlu olabiliyor da.
Şu kısımda biraz aralık oluyor. Onu nasıl sabitleyeceğiz? Yapıştırarak mı?
Sıkıntı değil o kadar. Yapıştırın belki plastikten kaynaklı olabilir.
Ben yapıştırdım bugün.
Hı hı.
Ama dediğim gibi eğilemeniz gerekiyor çıtaları.
Bazılarının güzel oturdu da hocam. Ben yapıştırmak zorunda kalanlardan.
Şimdi arkadaşlar ben buradan tutmam gerekiyor da tutturamıyorum. Neyse tutmuş gibi farz edin. Bakın ne yaptım? O gerek onu parmağını çek. Heh. Şimdi iki tane pürüzsüz yüzey gene ne yapıyorum?
Kayıyor.
O bırak bırak bırak.
Yok hocam, hocam çok değerli. Hocamın dediği gibi akşam rüyamıza giriyor sonra.
Ondan sonra dur. Heh. Zedeledim mi? Zedeledim. Bunu zedelememe gerek yok. Orta 2 çarpı 4, 2 çarpı 4 çıtam vardı ya. U'yu sürdüm. Aldım arka tarafa 0. Sağından solundan eşit düzeyde olacak düzeyde ben bunu buraya yapıştırdım mı?
Evet.
Yapıştırdım. Tamam. Bu bekleyin böyle kuruyacak. Tamam.
Tamam.
İmkan olsa da bu çıtadan iki tane olsa yanlarına taksan da aynı seviyede yapsan.
Hı hı.
Ama öyle bir şeyim yok şu an. Bu yapıştı farz edin. Tamam. Aldım bunu. Şuralarını biraz
Hı hı.
törpüledim, şey yaptım.
90 derece.
Temizledim.
Tamam.
Temizledim.
Hı hı.
Ne yapıyorum? Bu burada yapıştıktan sonra artık bunu da bu buraya 90 derece
Hmm, tamam.
Tamam.
yakın 0 yapıştırıyorum. Tamam.
Anlaşıldı.
Artık bu buna birbirine sabit. Anlaştık.
Hı hı.
Ben size çıkartmaları getireceğim. Sonra bunun lastiklerden ben size vereceğim. Kanadın gövdeye nasıl monte edildiğini göstereceğim. Sonra kırlangıcın eksik olan kısımlarını size aktaracağım.
Bu bitiyor mu birleştirdikten sonra?
Onları yapana kadar bu bittikten sonra bitti.
Tamam. Biz bu yapıştırmaya yapıyoruz o zaman.
Sadece bunun uçu şöyle kalacak. Tamam. Şuraya tutturamıyorum şu şeylerden.
Sıkıntı yok. Tamamdır.
Anlaştık.
Bayağı sabitleyeceğiz bunu.
Yani çok basit.
Senin YouTube kanalında varmış. Ne yapacağım ben şimdi?